Herkese selamlar. Bugün sizlere kısaca H bir B başvurusu yapıp kotaya tabi olmayan kurumlardan bahsetmek istiyorum. Şimdiye kadarki H bir videolarında sizlere hep H bir B başvurusu nasıl yapılır, kota kayıtları nasıl yapılır, kotadan çıktıktan sonra neler yapılır bunları anlattım ve H bir'in genel itibariyle kotaya tabi bir vize olduğundan bahsettim. Ancak bir de kotaya tabi olmayan vize başvuruları var. Bunlar neler? Hangi kurumlar bu başvuruları yapabilir? Daha önce H bir vizesi almış kişiler H bir kotasına tabi mi? İşte bu ve buna benzeri birçok konuya değinmeye çalışacağım kısa kısa. Öncelikle H bir B vizesinin yıllık altmış beş binlik kotaya ve yirmi binlik Amerika'da master ve üstü derece yapmış olanlara uygulanan kotaya sahip olduğunu bir kere daha hatırlatalım. Bununla ilgili çok sayıda video kanalda var zaten. H bir başvurusu nedir? Kota başvurusu nasıl yapılır? Kayıtlar nasıl yapılıyor? Bunların hepsini anlattım. Detaylı videolar var. Dolayısıyla H bir B vizesi nedir? Almanın şartları nedir? Bu bilgileri diğer videoları seyrederek rahatlıkla elde edebilirsiniz. Bugün odaklanacağım konu ise H bir B kotasına tabi olmayan şirketler ve başvurular. Birinci tip kotaya tabi olmayan başvuru grubu, belli kurumların, belli şirketlerin file ettiği H bir B başvuruları. Bunlar hangi kurumlar? İlk başta sayabileceğimiz üniversiteler. Bir üniversite H bir B başvurusu yaptığı zaman bu genellikle H bir B kotasına tabi değildir. Bir postdoc için, bir çalışanı için, bir researcher için, bir hocası için başvuru yapabilir bir üniversite. Bu üniversitenin yapmış olduğu başvurular H bir B kotasına tabi değil. Bunun yanı sıra bir üniversiteyle yakın ilişkisi ve bağlantısı bulunan, kar amacı gütmeyen kuruluşlar da kotaya tabi olmadan H bir B başvurusu yapabiliyorlar. Mesela örnek vermek gerekirse bir non-profit organizasyon düşünün. Bir üniversiteyle ciddi manada bir yakın ilişkisi söz konusu. Üniversite öğrencileri o kuruma gidip dersler veriyorlar. O kar amacı gütmeyen derneğin çalışanları veya üyeleri ise gidip üniversiteden bir takım programlar alıyorlar. Kendi aralarında bu şekilde bir exchange diyebileceğimiz bir değişim programı var. Bunu sadece örnek olarak söylüyorum. Bu ve buna benzer birçok iletişim olabilir, ilişki olabilir. Bunlar sağlandığı ölçüde ve göçmenlik bürosunu tatmin edecek ölçüde olduğu sürece kar amacı gütmeyen kuruluşların üniversitelerle yaptıkları bu bağlantı onları kota kapsamından çıkartabilir. Bir de kar amacı gütmeyen araştırma yapan kurumlar var. Bunlara Research Organization deniyor. Bunlar kar amacı gütmeyen kuruluşlar veya devlet kuruluşları olabilir. Eğer bir organizasyonun temel odağı research yani araştırmaysa ve bunu kar amacı gütmeyen bir kuruluş olarak yapıyorsa veyahut da devletin kurumlarından bir tanesi ise işte bu organizasyonda H bir B kotasına tabi değil. Peki bir kurumun H bir B kotasına tabi olup olmadığını nasıl anlarsınız? Bu vermiş olduğumuz tanımlar içine girebilen kurumlar H bir B kotasına tabi değiller. Bunu genellikle göçmenlik bürosuyla en az bir kere denemek gerekiyor. Mesela bir üniversite bir dosya file ettikten sonra bunun H bir B kotasına tabi olmadığına göçmenlik bürosunu ikna edebiliyorsa ondan sonraki başvuruları da kotaya tabi olmayacaktır. Yine bir e, okuldan bahsedelim, bir kar amacı gütmeyen kuruluştan bahsedelim. Üniversiteyle bir affiliation'ı, bir ilişkisi var.
Bu kurum bir H bir B dosyası file eder, göçmenlik bürosuna affiliation'ı yani bağlantıyı anlatır. Göçmenlik bürosu bu dosyayı sorgulayacaksa sorgular ve akabinde siz ispatınızı yaparsanız göçmenlik bürosu bunu kabul ederse bundan sonraki dosyalarda affiliation'a tabidir diyebilirsiniz. Benim müvekkillerim arasında hem affiliation'ı, üniversitelerle affiliation'ı olan kurumlar var, hem de aynı zamanda non-profit research organization'lar var. Kar amacı gütmeyen araştırma yapan kurumlar var. Bunlar genellikle toplumdaki bir problemin çözülmesi üzerine veya fende, bilimde, ilimde herhangi bir alanla ilgili ciddi sayıda araştırma yapan ve topluma bir şeyler katan dernekler veyahut da kurumlar. Eğer bu kurumlardan bir tanesinden iş teklifi alırsanız ve bu iş teklifi H bir B şartlarına uygun, yani profesyonel bir işse o zaman kotaya tabi olmadan bir H bir B dosyası file etmek mümkün olabilir. Peki bu dosyaları ne zaman file etmek gerekir? Ne zaman göndermek gerekir göçmenlik bürosuna? Kotaya tabi olmadığınız için istediğiniz zaman yapabilirsiniz bu başvuruları. Zaten kotaya tabi olmamanın güzelliği burada yatıyor. Herhangi bir numaraya tabi değilsiniz, herhangi bir süreye tabi değilsiniz. Herhangi bir süre kısıtına tabi olmadığınız gibi bir deadline, yani son file etme durumu da söz konusu değil. Dolayısıyla kurum istediği anda, size iş teklif ettiği anda bu dosyayı file edebilir. Bu dosyaların hazırlanması, toparlanması ve aynı zamanda göçmenlik bürosuna sunum tarzı çok çalışma gerektiriyor. Aynı zamanda bir sorgulama gelirse buna da düzgün cevap vermek gerekiyor. Dolayısıyla bu konuda eğer bir yardıma ihtiyacınız olursa bizimle iletişime geçebilirsiniz. H bir B kotasına dahil olmayan ve exempt olarak file edilebilecek ikinci dosya grubu ise daha önceki altı yıl içinde bir kez H bir B almış olan kişilerden oluşuyor. Diyelim ki siz H bir B kotasına bir kez girdiniz. Ondan sonraki altı sene boyunca yeni yapacağınız H bir B dosyaları artık kotaya tabi değil. Önce bir şirketten H bir B almış olabilirsiniz. O şirkette bir süre çalışmış olabilirsiniz. Diyelim ki bir sene sonra o şirketten ayrılmak istiyorsunuz. Size başka bir şirket iş teklif ediyor. İşte bu ikinci şirketin de sizi çalıştırabilmesi için yine H bir B file etmesi lazım. Ama daha önce kotadan bir numara aldığınız için yeni şirketin kotayı beklemesi gerekmiyor. Dosyayı file edebilir ve bu dosyayı file ettikten sonra siz o şirket için çalışmaya devam edebilirsiniz. Bazen şöyle durumlar da oluyor. Mesela diyelim ki birisi H bir B almış, burada bir sene çalışmış Amerika'da. Daha sonra şu veya bu sebepten dolayı Amerika'yı terk etmiş, kendi ülkesine dönmüş. Fakat bir iki sene sonra tekrar Amerika'ya dönmek istiyor. Bir iş teklifi var kendisine. Bu durumda ne olacak? İşte o durumda da H bir B kotasına tekrar tabi olmaya gerek yok. Çünkü geçtiğimiz altı yıl içinde bir kez H bir B aldıysanız yeni H bir B başvurunuz kotaya tabi olmadan yapılabilir. Tabii ki burada daha önce H bir B kotasına girdiğiniz ve aynı zamanda kotaya tabi olmadığınızı ispatlama yükü her zaman dosyayı file eden şirkette ve sizdedir. Kotaya tabi olan, kotaya tabi olmadan dosyalardan bahsederken H bir B'de birden fazla iş yeri için çalışabilme imkanından da kısaca bahsetmek isterim.
H bir B vizesi profesyonel işçi vizesi ve birden fazla şirkette çalışmaya imkan veren bir vize kategorisi. Tek şartı var. Sizi çalıştırmak isteyen her şirketin ayrı ayrı H bir B dosyası file etmesi gerekiyor. Dolayısıyla aslında bir anda iki farklı iş yeri sizi çalıştırabilir. Bu kurumların ikisi de kotaya tabi olan kurumlar olabileceği gibi biri kotaya tabi, biri de kotaya tabi olmayan kurumlar da olabilir. Yani bir yandan bir profit şirketi için, bir kar amacı güden şirket için veya bir non-profit şirket için çalışıyor olabilirsiniz. Çok sorulan sorulardan bir tanesi de peki pozisyonun herhangi bir önemi var mı? Diyelim ki bu şirket, bu kar amacı gütmeyen kuruluş veya bu üniversite ve aynı zamanda bir başvuru file etmek istiyor. Peki pozisyonun bir önemi var mı? Pozisyonun bir önemi yok. Önemli olan o şirkete bir H bir B pozisyonunun olması ve o şirketin kota exempt bir kurum olarak size H bir B dosyası file etmek istemesi. Bu bağlamda en çok görülen kota exempt H bir B dosyaları üniversite hocaları, araştırma yapan researcherlar, postdoktora yapanlar, sağlık sektöründe çalışan sağlık profesyonelleri, bunlar en çok görülen dosya grubudur. Ancak bunlarla sınırlı olmak zorunda değil. Bu kurumların file edeceği herhangi bir H bir B pozisyonu da aynı zamanda kota exempt kapsamına girer. Bugün sizlere H bir B kotasına dahil olmayan dosya gruplarından bahsetmeye çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Videoyu beğenebilirsiniz. Sorularınız varsa benimle paylaşabilirsiniz. Elimden geldiğince cevap vermeye çalışacağım. Videoyu ilgi duyduğunu düşündüğünüz kişilerle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.